Yüzyıllar boyunca insanoğlu kendi kendine giden araçların hayalini kurdu. Atların arabaları çekmediği bir dünya düşünün. Mucitler bu hayali gerçeğe dönüştürmenin yollarını ararken sürekli çalıştılar ve uğraştılar. İlk denemeler oldukça basitti ve genellikle buhar gücüne dayanıyordu. Ancak daha verimli, güvenilir bir ulaşım yöntemi arayışı çabalarını körükledi. Gerçek atılım 19. yüzyılın sonlarında geldi. Mühendislikteki gelişmeler, yeni malzemelerin keşfi ve kişisel hareketliliğe artan talep gibi bir dizi faktör, bildiğimiz otomobilin önünü açtı. İçten yanmalı motor, buhara kompakt ve güçlü bir alternatif sunarak ezber bozan bir unsur olarak ortaya çıktı. Otomobilin icadı tekil bir olay değil, aksine dünyanın dört bir yanından parlak beyinlerin sayısız yeniliğinin ve katkısının bir sonucuydu. Bu, ulaşımı dönüştürecek, şehirleri yeniden şekillendirecek ve tarihin akışını değiştirecek bir devrimin başlangıcıydı. Yıl 1769'du. Fransa devrimin eşiğindeydi ve Nicolas-Joseph Cugnot adında bir askeri mühendis çığır açan bir icadı tanıttı. Dünyanın ilk kendi kendine giden aracı. Fardier à vapeur, buharla çalışan yük arabası olarak adlandırılan bu devasa, üç tekerlekli araç, top taşımak için tasarlanmıştı. Cugnot'un eseri, bugün bildiğimiz şık otomobillerden çok uzaktı. Önde monte edilmiş devasa bir buhar motoru ile çalışıyordu ve tekerlekler üzerinde dev bir su ısıtıcısını andırıyordu. Araç ancak yürüyüş hızında hareket edebiliyordu ve buhar basıncını artırmak için sık sık durması gerekiyordu. Sınırlılıklarına rağmen Cugnot'un buharlı yük arabası dikkat çekici bir mühendislik başarısıydı. Kendi kendine giden araçların potansiyelini gösterdi ve dünya çapındaki mucitlerin hayal gücünü ateşledi. Ticari olarak başarılı olmasa da, Fardier à vapeur tarihte otomobil çağına doğru atılan ilk geçici adım olarak özel bir yere sahiptir. Cugnot'un öncü çalışmasının ardından, 19. yüzyıl buharla çalışan araçlarla ilgili bir dizi deneye tanık oldu. Avrupa ve Amerika'daki mucitler, hızı ve verimliliği artırmaya odaklanarak ilk tasarımları geliştirmek için yarıştı. 1801'de tam ölçekli bir buharlı lokomotif yapan Richard Trevithick, önemli bir isimdi. Puffing Devil, halka açık yolda yolcuları taşıdı ve buharlı ulaşımda kilometre taşı oldu. Ancak buharla çalışan araçlar hantal ve gürültülüydü. Halkın tepkisi olumsuzdu. Buharın hakimiyetine meydan okumak için yeni bir teknolojinin zamanı gelmişti.
19. yüzyıl sona ererken, geleceğin otomobilini inşa etme yarışında yeni bir rakip ortaya çıktı: İçten yanmalı motor. Suyu ısıtmak ve buhar üretmek için harici yanmaya dayanan buhar motorlarının aksine, içten yanmalı motorlar doğrudan motorun içinde yakıt yakıyordu. Bu yenilik çeşitli avantajlar sundu. İçten yanmalı motorlar, buharlı emsallerine göre daha küçük, daha hafif ve daha verimliydi. Ayrıca daha hızlı çalışmaya başlıyorlardı ve buhar motorlarıyla ilişkili uzun ısınma sürelerine ihtiyaç duymuyorlardı. 1876'da Alman bir mühendis olan Nikolaus Otto, benzinle çalışan pratik bir dört zamanlı içten yanmalı motor geliştirdi. İlk gerçekten başarılı benzinli motor olarak kabul edilen Otto'nun motoru, otomobillerin seri üretimi için zemin hazırladı. 5. Bölüm, Henry Ford ve Model T, dünyayı tekerlekler üzerine çıkarmak. İçten yanmalı motor teknolojik temeli sağlarken, otomobili gerçek anlamda demokratikleştiren Henry Ford oldu. 1908'de Ford Motor Company, ulaşımda devrim yaratacak ve Amerika'nın çehresini değiştirecek bir araba olan Model T'yi tanıttı. Model T uygun fiyatlı, güvenilir ve bakımı kolay olacak şekilde tasarlanmıştı. Ford, Model T'yi eşi benzeri görülmemiş bir ölçekte seri üretmek için montaj hattı gibi yenilikçi üretim teknikleri uyguladı. Bu, üretim maliyetlerini önemli ölçüde düşürdü ve otomobili ortalama bir Amerikalının erişebileceği bir ürün haline getirdi. Model T'nin toplum üzerindeki etkisi çok büyüktü. Yolların ve otoyolların inşasını hızlandırdı, kentsel peyzajı dönüştürdü ve yeni endüstriler yarattı. Otomobil, eşi benzeri görülmemiş bir hareketlilik çağını başlatan özgürlük ve ilerlemenin sembolü haline geldi. 6. Bölüm, Kükreyen 20'ler ve Ötesi, Stil, Hız ve İnovasyon. Model T'nin başarısı, otomobil için altın bir çağın başlangıcını müjdeledi. 1920'ler, otomobil üreticileri tüketicilerin kalplerini ve cüzdanlarını ele geçirmek için rekabet ederken, yaratıcılık ve inovasyon patlamasına tanık oldu. Otomobiller sadece bir ulaşım aracından daha fazlası haline geldi. Sahiplerinin özlemlerini ve kişiliklerini yansıtan statü sembollerine dönüştüler. Tasarımcılar, caz çağının ruhunu yakalayan şık, zarif araçlar yaratarak Art Deco ve Streamline Moderne'den ilham aldılar. Güçlü motorlar ve geliştirilmiş süspansiyon sistemleri daha fazla hız ve konfor sağladı. İnovasyonlar birbiri ardına geldi. Elektrikli marş motorları, krank kollarının yerini alarak otomobillerin çalıştırılmasını kolaylaştırdı. Darbeye dayanıklı camlar güvenliği artırdı. Radyolar açık yola eğlence getirdi. Otomobil, bir yenilikten modern yaşamın vazgeçilmez bir parçası haline gelerek olgunluğa ulaşmıştı.
7. Bölüm Önce güvenlik, sürücüleri ve yolcuları korumak. Otomobiller daha hızlı ve yaygın hale geldikçe, güvenlik en önemli konu oldu. İlk otomobiller, kaza durumunda çok az koruma sağlıyordu. Sürücüler ve yolcular, küçük çarpışmalarda bile ciddi yaralanma riskiyle karşı karşıyaydı. Otomotiv endüstrisi, güvenliği artıran yeniliklerle yanıt verdi. Emniyet kemerleri, 20. yüzyılın ortalarında standart donanım oldu. Buruşma bölgeleri, çarpışmalarda yolcuları korudu. Teknolojideki gelişmeler güvenlik iyileştirmelerini yönlendirdi. ABS acil frenleme sırasında kontrolü sağladı. ESC sistemleri devrilmeleri önledi. Hava yastıkları ek koruma sağladı. 8. Bölüm Yeşil Devrim, Elektrikli Otomobiller ve Sürdürülebilir Bir Gelecek. 20. yüzyılın sonları ve 21. yüzyılın başları, benzinle çalışan otomobillerin çevresel etkilerine ilişkin artan bir farkındalığa tanık oldu. İklim değişikliği, hava kirliliği ve fosil yakıtlara bağımlılık konusundaki endişeler, alternatif yakıt kaynaklarına ve sürdürülebilir ulaşım çözümlerine olan ilgiyi yeniden canlandırdı. Bir zamanlar otomotiv endüstrisinin kıyısına itilen elektrikli otomobiller, popülerliklerinde bir canlanma yaşadı. Pil teknolojisindeki gelişmeler, hükümet teşvikleri ve büyüyen bir şarj altyapısı ile birleştiğinde, elektrikli araçları benzinle çalışan otomobillere uygun bir alternatif haline getirdi. Otomobil üreticileri, hibrit ve elektrikli araçlar geliştirmeye büyük yatırımlar yaparak pil menzili ve performansının sınırlarını zorladılar. Hükümetler, elektrikli otomobillerin benimsenmesini teşvik etmek için politikalar uygulayarak, onları daha uygun fiyatlı hale getirmek için vergi indirimleri ve sübvansiyonlar sundular. Otomotiv endüstrisi yeşil bir devrimin eşiğindeydi. 9. Bölüm Önümüzdeki Yol, Otonom Araçlar ve Ötesi. 21. yüzyılda ilerledikçe, otomobil eşi benzeri görülmemiş bir hızla gelişmeye devam ediyor. Bir zamanlar bilim kurgunun konusu olan otonom sürüş teknolojisi hızla gerçeğe dönüşüyor. Bir dizi sensör, kamera ve yapay zeka ile donatılmış kendi kendini süren arabalar, ulaşımda bir kez daha devrim yaratmayı vaat ediyor. Otomobillerin insan müdahalesi olmadan yollarda ve otoyollarda ilerlediği, kazaları azalttığı, tıkanıklığı hafiflettiği ve yaşam ve çalışma şeklimizi dönüştürdüğü bir gelecek hayal edin. Otonom araçlar, güvenliği artırma, verimliliği artırma ve herkes için hareketliliği geliştirme potansiyeline sahiptir. Önümüzdeki yol heyecan verici olasılıklarla dolu. Uçan arabalardan Hyperloop sistemlerine kadar ulaşımın geleceği yalnızca hayal gücümüzle sınırlıdır. Cugnot'un buharlı yük arabasıyla başlayan yolculuk, ulaşımın her zamankinden daha güvenli, daha temiz ve daha verimli olduğu bir gelecek vaat ederek devam ediyor.